Samiriydi. Biliyorsunuz Kur'an ölümü iki türlü ele alıyor. Bir biyolojik ölüm, bir de manevi ölüm. Bizim arkadaşların yarısı gitmiş, ben mi göremiyorum? Fazla mı uzattık dersi acaba?
Yok yok, uzatma yok hocam.
Neyse. Eyvallah. Peki. Yani bu beni mutlu etti. Samiri'nin yeniden tevhide dönmüş olması, Müslüman olması beni mutlu etti. Neden mutlu etti? Diyeceksin ki sana ne Samiri'nin şeyinden. İster Müslüman olarak gitsin, ister kafir olarak gitsin. Geçmiş gitmiş. Ama bu şunu gösteriyor. Bugün toplumun önüne düşüp saptıranlar gerekli tedbirler alındığı zaman, gerekli açıklamalar yapıldığı zaman, gerekli ihlas metotları uygulandığı zaman onlar da gerçeği görüp demek ki dönebiliyorlarmış. Bu muhteşem bir şey, güzel bir şey yani. Bu bana umut veriyor, bize umut veriyor. Bundan dolayı mutlu oldum yani.
Tebrik ediyorum hocamı. Aslında insanlar genelde halkın, mustazaf olan halkın desteklemeleriyle onlar kendilerini azgınlaştırıp saptırıyorlar. İşte ne zaman ki o zalim olanlar desteklenmezse, ona mustazaf olarak olanlar yardım etmezse kesinlikle onlar böyle kendilerini ilah, Rab olarak kabul etmezler, edemezler. İşte halk Samiri'den desteğini çekince Samiri yalnızlaştı. Yalnızlaşınca artık dediği gibi düşünmeye başladı Samiri. Ben nerede yanlışlık yaptım? İşte o zaman insanlar Allah'ı bulmaya başlıyor. İşte orada kesmiş olduğunuz ineğin bir parçasını vurun derken, yarın da onu konuşalım isterseniz hocam.
Tamam.
Bakara suresi 67'den 73'e kadar olan olaylar o kadar yanlış anlaşılmış ki, işte orada kesmiş olduğunuz ineğin bir parçasını vurun demiştik. Onlar da vurmuştu, dirilmişti ifadesiyle Hz. Musa'nın telkinleriyle o dirilen halk, ölüp de dirilen halk, o dirilme şeklinin nasıl olduğunu Samiri'ye anlatıyorlar. Samiri de yapmış olduğu yanlışlıktan vazgeçip dönüp Müslüman oluyor. Olay bu.
Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Peki.
Cümleten Allah razı olsun.
Oldu.
Emanet olun.
Selamünaleyküm.
Hayırlı akşamlar.
Yarın 8'den devam ediyoruz inşallah.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Selamun Aleyküm.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.